Merhaba gençler, diziler testinin ikincisinden devam ediyorum. Burada neyi göreceksin? Dizi terimleriyle ilgili işlemleri ve aritmetik diziyi görmüş olacaksın. Başlayalım şimdi. İlk sorumuz ne bizim için? AN dizisini vermiş, BN dizisinin genel terimlerini vermiş. AN'i 2 ile çarp ve BN'i 3 ile çarp diyor. Evet, bu normal bildiğiniz dağılma işlemi. 2, 2n eksi 1, eksi 3 çarpı n artı 6. Düzenleyelim burayı. 4n eksi 2, eksi 3n eksi 18, n eksi 20 olmuş olacak. Bu kadar, böyle bırakıyoruz. Şimdi aritmetik diziye başlıyorum. Önce çok basitten alıyorum, formülü veriyorum. Yani iyice konu kafanızda otursun diye. İlk terimi 5. Ortak farkı 3 olan dizinin genel terimi. Formülümüzü bir hatırlatalım. AN eşittir A1 artı N'den 1'i çıkartıyorduk hatırla. N eksi 1 çarpı ortak fark. AN dediğimizi bilmiyoruz. Zaten onu arıyorum. 5 artı N eksi 1 çarpı ortak farkımız kaçtı? 3. Dağıtıyorum hemen. 5 artı 3n eksi 3. Buradan da 2 artı 3n gelecek. Sıfırdan sanki hiç konuyu dinlememişsiniz, sadece soru çözüyormuşsunuz gibi sorular aldım. Sonra da tabii ki zorlaştıracağım. AN aritmetik dizisinde 10. terimi veriyor bize, 1. terimi veriyor ve ortak farkını soruyor. Şimdi terimleri birbiri cinsinden yazarken A10 eşittir A1 artı, bakın aradaki fark kaç? 10'dan 1 çıkarttığında 9R diyorsun. O halde 27 eşittir eksi 9 artı 9R. Gönder karşı tarafa, 27 artı 9 olacak. Oradan bizim için 36 eşittir 9R ise R'miz 4 geldi. En temelden gördüğün gibi soruların hiçbiri zor değil. İlk gün 360 soru çözen bir öğrenci. Her gün çözdüğü soru sayısını 5 azaltıyor. 12. günde çözdüğü soru sayısı kaçtır? Siz bunu şimdi temel kavramlarda da çözüyorsunuz. Hocam 360, şimdi 12. günü soruyorsa o zaman 11 kere 5 çıkartacağım ben deyip eksi 11 çarpı 5. İşte zaten bu yaptığın işlem benim için aritmetik dizinin formülü olmuş oluyor. Bana neyi soruyor bakın? A12'yi. İlla bunu modellemenize gerek yok. AYT'de de bildiğiniz yoldan çözebilirsiniz gençler. A12 eşittir A1 artı 11R. Bak senin otomatik yaptığın şeyi ben de burada bu arada yok 360 ilk gün çözdüğü soru bize A12'yi soruyor. 360 artı değil artık eksi diyorum, niye? 5 azalttığı için R'yi burada eksi 5 alacaksın. Sen zaten bunu anlıyorsun sözel olarak. Yeter ki işleme dök.
Metre bölü dakika hızla harekete başlayan bir araç her dakikanın sonunda hızını 10 metre bölü dakika arttırmaktadır. Buna göre aracın hızı 12. dakikanın sonunda kaç metre bölü dakika olur demiş bize. Şimdi şöyle düşün. Normal tyt çözümünü yapalım. 60 başlangıçtaki hızım benim. Hiç bir diziye girmeyelim. 10 arttırdığım zaman birinci dakikanın sonundaki hızı bu değil mi? İkinci dakikada bunu tekrar 10 arttırıyorum. Üçüncü dakikada, yani bunu böyle sayabilirsin sınav anında süren yetişirse. Zaten genelde dizilerden çıkan sorular da çok basit oluyor. Bu şekilde yapabilirsin. Ama ben şöyle yapacağım. 12. dakikanın sonunda bakın 1. dakikada bir tane 10, 2. dakikada 2 tane 10, 3. dakikada 3 tane 10 sa 12. dakikada da 12 tane 10 olacak benim için. Yani 60 artı 12 çarpı 10. Burada yanılgıya düşebilirsin diye şöyle yapıyorum sana. A13 eşittir A1 artı 12R. Buraya lütfen dikkat et. Başlangıçta bak 12. dakikanın sonunda diyor ya sana. Orada A12'yi almıyorsun, tamam mı? Gerekiyorsa tyt çözümünü bir düşün kafanda, ona göre yaparsın. Yani buradan ne gelmiş olacak yine bakın 60 artı 12 çarpı 10. Benim normal dizi çözümümde aynı sonucu veriyor. Peki yine birbiri cinsinden yazmalar bakın. A18'i A10 cinsinden yazacağım verilenlere göre. Bu arada sınav sorusu da bununla ilgili bir şeydi. 2021 ve 2020 sorularını ekledim. Daha önce konu anlatımında diğer sorularım da var, ÖSYM soruları. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi A18 yazalım. A4'ümüzü sordu bize. A10 artı 8R. Bakın fark nedir? 8. A18 nedir? 26. A10 nedir? 22 artı 8 çarpı R. At karşı tarafa buradan 4 eşittir 8 çarpı R ise sadeleştirirsen 1 bölü 2 eşittir R. Ne istiyorsun benden? A4'ü. Bak şimdi ne yapacağım? A10 cinsinden yazacağım. Hocam kaç eklersen ben 10 olur? Eksi 6 eklersen olur. Bunu böyle yazmak yerine A10'u eğer kafan karışıyorsa şöyle de yazabilirsin. Aynı şey demek bakın. Ben böyle de yazabiliyorum. A4 aradığım ifade A10'dan yani 22'den eksi 6 çarpı 1 bölü 2'yi çıkartacağım. Bu da 19 verecek bizim için. 7. 22 ile 99 sayılar arasında bu sayılarla birlikte artan aritmetik dizi oluşturacak şekilde 6 terim yerleştirilmiş. Buna göre oluşan sonlu dizinin ortak farkı. 22 araya 6 tane yerleştiriyorum diyor. 99 oluyor. Peki bu bizim birinci terimimiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. terimimiz. Dikkat edin. O zaman A8'i benim ortak farka ihtiyacım var.
A1 cinsinden yazalım. 99 eşittir 22 artı 7R. At karşı tarafa 77 eşittir 7R ise R'miz buradan 11 geliyor. Zaten bize ortak farkımızı sordu. Evet, aritmetik dizinin 10. terimi nedir? Yine A17'yi A3 cinsinden yazacağız. Artık bu soru tiplerini öğrenmişsinizdir umarım. Aradaki fark kaç? 14R. Özellikle böyle anlatıyorum ki aradaki fark kaç diye. Çünkü geometrik dizide katına geçeceğim. Bu iyice otursun burada lütfen. 24 eşittir eksi 4 artı 14R. At karşı tarafa 28 eşittir 14R. R eşittir 2. Ne istiyorsun benden? A10'u. Hangisi cinsinden yazmak istersen yaz. A3 cinsinden yazalım. 10'dan 3'ü çıkartıyorum. 7R. A3 eksi 4'tü. 7 kere 2'den 14. 10 gelmiş olacak bizim için. İlk terimi 1. A1 1. 9. terimi 15 olan aritmetik dizinin ilk 9 terim toplamı. Geldik toplam formülüne. Şimdi aritmetik dizi belli artışa sahip değil mi? Ortak farkımız hep sabit terimler arasında. O zaman son terim eksi ilk terim formülümüzü hatırlıyorsunuzdur. Toplamımız neydi bizim TYT'den? Son terim artı ilk terim çarpı terim sayısı bölü 2. Son terim 15. İlk terimimiz 1 bölü 2. A1'den A9'a kadar kaç tane terim var? Zaten burada da bize vermiş 9 tane. 16'yı 2'ye böldük. 8 çarpı 9'dan cevabımız 72 gelecek. Bu ilk dizinin ilk 10 terimi toplamı nedir diyor bize. Yani S10 soruyor. Sum. Hatırlayın İngilizce. A1 artı A10 bölü 2 son terim artı ilk terim bölü 2 çarpı terim sayısı 10 tane terim var. Şimdi burada hocam bana A1 ile A10'u vermemiş ki. Bir özellik göstermek için aldım bu soruyu. Şuraya bak 3, 8 gördün mü? Topladığın zaman 11 etti mi? A1 ile A10'u topladığın zaman 11 etti mi? O zaman buradaki terimlerin toplamıyla buradaki terimlerin toplamı eşittir. Yani burayı 24 alabilirsin. 12 çarpı 10'dan 120 gelmiş olacak bizim için. Konveks bir beşgenin iç açıları aritmetik dizinin ardışık terimleridir. En küçük açı 50 ise bu açılardan en büyüğü kaç derecedir? Yani A1 50 ise A2'yi 50 artı bir tane R alalım. A3'ü 50 artı 2R. A4'ümüzü 50 artı 3R. A5'imizi A1 cinsinden yazıyoruz. Hepsini unutma, 4R. Bunların hepsini toplarsan 1, 2, 3, 4, 5. 250 artı 7, 10R yapmış oldu. Beşgenin iç açısını nasıl buluyorduk biz? N eksi 2 çarpı 180 formülünden. 5 yazarsan buraya 3, 540 gelmiş oldu. Bunu 540'a eşitliyorum.
10R eşittir kaç kaldı buradan? 9, 290 mı? R eşittir 29 geldi. Bu açılardan en büyüğü kaç derecedir diyor. 50 artı 4 çarpı 29 benim için en büyük açı olacak. Peki bir aritmetik dizide S'ni vermiş bize. N kare eksi n. Bu dizinin 10. terimi. Şimdi S10 yazdığım zaman siz ne anlıyordunuz? 10 tane terimin toplamını, doğru mu? Şöyle A10. Peki ben size S9 yazsam ne anlarsınız? Bu sefer hocam 9 tane terimin toplamını anlarım. Evet. Peki bunları taraf tarafa çıkartırsak biz A1'ler, A2'ler, A3'ler 9'a kadar bütün terimler gidiyor. Ne kalıyor? A10. Yani A10 dediğimiz ifade S10 eksi S9 olacak. 10'un karesi eksi 10 eksi 9'un karesi eksi 9. Yani bu buraya 10 yazdık. Bir de 9 yazdık gençlik. Evet, 13. sorumuz. Ardışık 5 terimi sırasıyla bu olan dizinin x, y, z çarpımı nedir demiş bize. Yeni bir kural daha vermek istiyorum şimdi. Bu logaritma 4 ile logaritma y'yi toplayıp 2'ye böldüğünüz zaman ortadaki terimi bulmuş oluyorsunuz. Bölü 2 eşittir logaritma x. Aynı şekilde logaritma 16 ile logaritma 4'ü toplayıp 2'ye böldüğün zaman logaritma y'yi bulacaksın. Ne demek bu? Eşit uzaklıktaki terimlerin toplamının yarısı o terimi veriyor size. Hangi terime eşit uzaklıktaysa. O halde bakın 2 birim uzaklıkta, 2 birim uzaklıkta. Şuradan bir bulalım. Logaritma toplamı çarpıma çeviriyordu. 16 ile 4'ü çarptım. 64 içler dışlar yaptık. 2 logaritma y. 2'yi at başına, logaritma 64 eşittir logaritma y'nin karesi. Y kare 64 ise y'miz buradan bizim için 8 gelecek. Eksiği almıyoruz çünkü burada logaritmanın tanımını unutma. Y'yi 8 bulduk. Gelelim x'e şurada yazalım. 8 kere 4 32 olacak buradan da. Logaritma 32 eşittir logaritma x'in karesi. Bu sefer 32 eşittir x kare. Hocam ne yapıyorum burada? Hemen içler dışlar çarpımı yaptım. 2'yi başa atıp tekrar x'in başına attık. Şuradaki işlemin aynısını yapıyorum yani. X kare eşittir 32 gelecek. O da 16 çarpı 2 mi? Yani 4 kök 2 olmuş olacak bizim için. Aynı şeyi bir daha yapıyorum. Tekrar dinleyin. Takıldığının farkındayım. Hızlı çözdüm birazcık. Şununla şunu toplayıp 2'ye böldüğümüz zaman logaritma y ile logaritma 16'yı toplayıp 2'ye bölüyorum. Logaritma z'yi buluyorum.
Y neydi? 8. 16 ile 8'i çarpacağım. Logaritma 8 çarpı 16 eşittir logaritma z'nin karesi olacak. 2'yi bakın bu 2'yi de tekrar tepesine atıyorum. 16 dışarıya çıkar şimdi 4 diye her tarafın kareköküne geçtik. 8 2 kök 2 diye çıktı. Eşittir z 4 kere 2 8 kök 2 gelmiş olacak bu da. E ne geldi? 4 kök 2 8 kök 2. Z, Y'yi de 8 bulmuştuk. 8 kök 2 çarpı 4 kök 2 çarpı 8 cevabımızda. Peki devam. Şekildeki dik üçgenin kenarları A1, A2, A3 ortak farkı 1 olan aritmetik dizi oluşturuyor. Buna göre üçgenin alanı nedir? Sen bunu tanıyorsundur değil mi? 3, 4, 5. 3 çarpı 4 bölü 2. Hiç kasmaya gerek yok. Başka bir şeyler aramaya da gerek yok. Cevabın 6. Evet, 15. sorudan devam ediyorum gençler. Burada toplam formülünü birçok kitapta görmeye başladım. O yüzden vermek istiyorum. Zaten basit bir mantığı var. Bakın 1'den n'e kadar demek bu verdiği değer. N çarpı n artı 1 bölü 2 demiş bizim için. Şimdi A5'i soruyor bize. Gelin önce bir A1'i bulalım. A1. N yerine 1 yazacaksınız bakın. K1'den 1'e kadar hocam. 1'den 1'e kadar nedir? 1'dir zaten. 1 çarpı 2 bölü 2'den cevabım 1 oldu. A2'yi bulalım. Toplam K eşittir 1'den 2'ye kadar. Şimdi 1'den 2'ye kadar diyor burada. Önce 1 yazacağım ifadede. 1 çarpı 2 bölü 2 artı toplam burada devreye girdi. 2 yazacağım. 2 çarpı 3 bölü 2. Bunların toplamı bize A2'yi vermiş olacak. Şunlar gitti. 4. A3. Aynısını bir daha yazıyorum. K eşittir 1'den 3'e kadar. 1 çarpı 2 bölü 2 artı 2 yazdık. 2 çarpı 3 bölü 2 artı 3 yazdık. 3 çarpı 4 bölü 2. Bunların hepsinin toplamı A3'ü verdi. Aynı mantık A4 için ve A5'i sorduğu için A5'i yapıyorum. K1'den 5'e kadar. Önce 1 yazıyoruz gençler. 1 çarpı 2 bölü 2. 2 yazıyorum. 2 çarpı 3 bölü 2. 3 yazıyorum. 3 çarpı 4 bölü 2. Artı 4 çarpı 5 bölü 2. Artı 5 yazdık en son. 5 çarpı 6 bölü 2. Şunları gönderelim hemen. 1 artı 3 artı şuradan 6 artı 10 artı 15. Bunun hepsinin toplamı da bizim için A5'i vermiş oldu. Üçüncü testten devam edeceğiz gençler. İyi çalışmalar.